Aileleri ve sevdikleri ile birlikte yaşamalarını temin etmek, bu yolda mücadele etmek için yola çıkıyoruz. Gösterdiği ilgi, sevgi ve güveniyle Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, yine başta örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Oğuz Kağan Salıcı olmak üzere tüm genel başkan yardımcılarıma, parti meclisi üyelerime, milletvekillerimize yürekten teşekkürlerimi arz ederim. Aynı şekilde gece gündüz demeden, hastalık, pandemi demeden, kar kış demeden, yağmur, çamur demeden ilçe ilçe, köy köy, sokak sokak, kapı kapı birlikte çalıştığım çok kıymetli İl Yönetim Kurulu üyelerime, ilçelerinde canla başla çalışan çok değerli ilçe başkanlarıma ve ilçe yönetim kurulu üyelerime, çok kıymetli kadın kolları il başkanıma ve ilçe başkanlarıma ve onların yönetim kurulu üyelerine, çok kıymetli il gençlik kolları başkanım ve üyelerine, çok saygıdeğer il disiplin kurulu başkanıma ve il disiplin kurulu üyelerime, çok değerli il genel meclis üyelerime ve belediye başkanlarıma, milletvekilime yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Yaklaşık 3 yıldır onurla ve gururla, şerefle yürüttüğüm Cumhuriyet Halk Partisi Tunceli İl Başkanlığı görevinden milletvekili aday adayı olmak için bugün görevimden ayrılıyorum. Bu zor süreçte Tunceli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil etmek ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile çalışmak hayatımda en onurlu ve hayatımın en onurlu ve en şerefli mirasıdır. Değerli dostlarım, sevgili yol arkadaşlarım, bu bir ayrılık değil. Bugün sizlerle birlikte yeni bir başlangıç yapmak için, yeni bir hikaye yazmak için yola çıkıyorum. Başta Türkiye'nin toplumsal barışı ve huzurunun teminatı, Altılı Masa'nın mimarı Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı yolculuğunda ortaya koyduğu ikinci yüzyıl vizyonu doğrultusunda inşa edeceği yarının Türkiye'si mücadelesinde sonuna kadar onun bir neferi olmak ve partimizi iktidara taşımak için bu yola çıkıyorum. Değerli dostlarım, 20 yıllık AKP iktidarının yaptığı tek şey, bu ülkede yaptığı tek şey insanları göre ayrıştırmak, kutuplaştırmak ve ötekileştirmektir.
Toplumda kin, öfke ve nefret tohumları ekmek olmuştur. Ülke kaynaklarını yağmalayıp talan etmiştir. Halkımız AKP'nin bu kavga dilinden, kin, nefret ve öfke üzerine kurulu siyasetinden bıkmıştır. Eğitim sistemi yerle bir edildi bu süreçte. <clears throat> Değerli dostlarım, sevgili yol arkadaşlarım, işte bu ortam ve koşullar içerisinde bugün en değerli varlıklarımız, canlarımız, ciğerlerimiz, geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz ülkesinden umudunu kesmiş, doğdukları topraklardan, memleketinden, köyünden, arkadaşlarından, sevgilisinden, anne babasından, kardeşinden ayrılarak ülkesinde bulamadığı özgür ve onurlu yaşamı yabancı ülkelerde aramak için dünyanın dört bir yanına göç ediyorlar. Sesi olmak için. Ben bu ülke ve bu toplumun geleceği için. Ben çocuklarımız, gençlerimiz ve kadınlarımız için. Ben işçimiz, köylümüz, çiftçimiz ve emekçilerimiz için. Ben ülkemizin aydınlık geleceği, halkımızın refahı ve mutluluğu için her zaman mağdurun ve mazlumun yanında ve bu yolda kararlı bir şekilde cesaretle, çekinmeden halkımın tarafında ve halkıma hizmet etmek için yola çıkıyorum. Ben çıktığım bu yolda onurlu halkımın vicdanına ve ferasetine güveniyorum. Ben her zaman dik duruşlu ve güzel yürekli Tunceli halkına güveniyorum. Partimizi iktidara taşımak ve Türkiye'nin umudu Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için var gücümüzle çalışacağız. Bu seçim 100 yılın seçimi olacak. Otoriter tek adam rejimini sandıkta yıkacağız. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde halkın gerçek iktidarını kuracağız. Ve şunu asla unutmayalım ki değerli dostlarım, birlikte güçlüyüz, birlikte başaracağız, birlikte kazanacağız, biz kazanacağız, Türkiye kazanacak, halk kazanacak. Hepinize en derin sevgiler.
Çok teşekkür.
Tabii 3 yıldır il başkanımızla bir şekilde, güzel bir şekilde ekip olarak çalıştık. Gerçekten il başkanımızın güzel hizmetleri oldu. Bir ekip ruhu içinde çalıştık. Şimdi de yeni bir yola çıktı. Bu yeni yolda kendisine başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin diyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada il başkanımız Ali Mustafa Çelik'in il başkanlığından istifa edip milletvekili aday adaylığı için burada bulunuyoruz. Sonuç ne olursa olsun, nasıl olursa olsun benim arkadaşlarıma söyleyeceğim şu: herkesin kilitlenip tek vücut olup birlikte ilimizi de Türkiye'nin geleceğine dahil ederek gelecek yüzyılı belirleyecek iktidar içerisinde güçlü bir şekilde yer almamız. Temennim bu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.